Gerilimin sonu sizin caydırmanıza bağlı. Siz caydırıyorsanız savaş olmayacak demektir. O zaman mesele hallolacak demektir. Şimdi burada bakın, Mitsotakis hiç bana göre olumlu bir söz söylemiyor. Neden? Bakın, diplomatik sınırları aşan söylemlere, bakın, diplomatik sınırları aştığını söylüyor Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Hiç öyle gerilimi düşürücü filan bir olay değil. Buna yani güya diplomatik sınırları aşmış Sayın Cumhurbaşkanı da ona göre efendim sakin bir kararlılık ve soğukkanlılıkla her zaman karşı çıkacağız falan diye öyle giriyor. Yani bizler, Türkiye diplomatik sınırları aşmış, onu söylemek istiyor. Bozbaba'ya giden Savunma Bakanı ise o suya düşen pilotu biliyoruz. Ben üst komutanıyken efendim bizim bir arkadaşımız da hava muharebesi esnasında bizim arkadaşı çakmaya çalışırken suya, denize kendisi çalıştı, çakıldı o pilot. Yani Mirage uçaklarının dönüş kutru daha efendim kısadır, dönüş kutru daha azdır. Ondan sonra bizimkisi F-16 ve hava muharebesini kazandığı için ve son kurtuluş çaresi Mirage daha dönüş imkanına sahip olduğu için denize doğru çekiyor. Ondan sonra verilen kurallara uyduğu için ondan sonra <laughs> Yunanlı pilot çakılıyor. Orada hiçbir olay olmadı. Neden olmadı? Yani bizim arkadaşımız da orada eyvah Yunanlı pilot çakıldı diyor. Yani bir kasıt, hiçbir şey yok. Ne bir füze atması var ne bir şey var. Onun için Yunanlılar hiçbir ses çıkaramadı zaten. Biz de hiçbir zaman için asla ve asla barış zamanında pilotlarımız çok iyi eğitim görmüştür. Hava Harp Okulu'ndan beri hava hukukunu bilhassa özellikle hep ön planda tutarlar. Bizim ilk dersimiz Cenevre İnsan Hakları Sözleşmesi'dir Hava Harp Okulu'nda ki aynı şekilde mutlaka Kara Harp Okulu'nda ve Deniz Harp Okulu'nda da öyledir. Ve tabii ki pilotlar çok hukuken her şeyi bilmeli ki uluslararası bir savaş çıkarmamalıdır. O nedenle pilotumuz dediğim gibi fevkalade güzel bir manevrayla maalesef bizim pilotu çakmak isteyen Yunanlı pilot düşmüştür. Yani her zaman üzülürüz biz buna. Nitekim bizim arkadaşımızın da o zamanki nidası mutlaka Yunanlılar da dinlendiği için ondan sonra olay olmadı. Türkiye ile Yunanistan arasında bir gerilim yaratmadı.
Çünkü biz uzun zamandır 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan beri devamlı surette Ege'de maalesef bu hava muharebesini yapar dururuz. İşte Ege'deki sorunların hiçbirisi bugüne kadar da doğru dürüst halledilmemiştir. Hatta ve hatta bakın bu çok önemli. Malumunuz Mitsotakis Amerika'ya gittiğinde efendim fır sahasını, yani fır sahası sadece uçuş bildirim sahasıdır. Efendim o demektir. Bizim karasularımızdan geçiyor maalesef. Menderes zamanında, rahmetli Menderes zamanında öyle uygun görmüşler. Ben kimseyi de herhangi bir şekilde suçlayıcı bir şey söylemek istemiyorum. O gün öyle görmüşler, öyle uygun görmüşler. O şekilde efendim Yunanistan'a terk etmişler tamamen fır sahası olarak. Bu olayda tabii ki bu fır sahası tespit edilirken bu çizgi eğri büğrü. Bakın havacılıkta hava yolları asla eğri büğrü olmaz. Ama o günlerde işte eğri büğrü Yunanistan'la bir fır sahası <laughs> çizmişler. Bu fır sahası demek devamlı surette işte ihlallerin olmasına neden oluyor. Fır sahaları dümdüz olur. Yani şimdi mesela Ege'nin ortasından çizilen bir doğrudan kuzey-güney hattı olsa bu kadar ihlaller bilmem neler olmaz. Fır sahası diyor ki Yunanistan efendim eğri büğrü yerden özellikle eski uçaklarda, yani böyle koordinat bağlasanız filan ikaz sistemleri olmayan uçaklarda bu çok daha fazla oluyordu. Yani biz bunu söylüyoruz. Diyoruz ki bakın bu Ege'deki sorunlarımızın neredeyse başından geliyor. Niçin? Efendim karasuları 6 mil olduğu halde hava sahasına 10 mil diyor. Bunun yanı sıra da söylüyorum bir de fır sahasının çizgisi eğri büğrü. Tabii biz tanımıyoruz ama onlar ihlal diye yazıyor. Bakın şunu da belirteyim. Biz bunlardan kurtulmak için yani bir şekilde dedik ki NATO'ya başvurduk. NATO efendim Genel Sekreteri o zaman tamam geldi Türkiye'ye, Yunanistan'a gitti. Dedik ki NATO'ya tahsisli radarlarımızın bütün yansıtmaları Belçika'ya gitsin. Tamamen bunlar otomatik olması kolay bir şey. Ondan sonra bunların hepsi bir şekilde Yunanistan'ın ve bizim radarlarımızın, NATO'ya tahsisli radarlarımızın bütün izleri Brüksel'e gitti. NATO karargahında değerlendirmeler oradan yapıldı. Yunanların sesi kesildi ama şimdi gene bakın görüyorsunuz ki ihlaller efendim değişik şekillerde olaylar maalesef devam ediyor. Kışkırtma devam ediyor. Bir şekilde NATO Genel Sekreteri olsun, diğerleri olsun, ne bileyim görüyorlar, radarların izlerini görüyorlar. Radarların izlerini görünce kim ihlal yapmış, kim yapmamış belli ortada.
Öyle olmasına rağmen görüyorsunuz işte gerginlikler devam ediyor. Burada önemli olan iyi niyet ama hiçbir zaman için biz iyi niyet görmedik. 1974'ten sonra özellikle. O yüzden maalesef birkaç uçak kayıpları Yunanistan'ın bizden çok daha fazla oldu. Bunlar iyi şeyler değil tabii ki. Mümkün olduğu kadarıyla bir şekilde bir yola koymak lazım. En önemlisi benim söylediğim gibi fır hattı öyle havadaki hat eğri büğrü bir hat olmaz. Yani mutlaka o düzeltilmesi lazım. Bakın onu bile düzeltemiyoruz. Yani biz mümkün olduğu kadarıyla efendim caydırıcılığımızı muhafaza edecek hususları öne almalıyız. Burada şunu özellikle söylemek istiyorum. Bakın Türkiye şimdi oturup beka konusunda en önemli beka konusu nedir? Onu yazmalı. Bence şimdi en önemli beka konusu efendim onlar Rafale alırken F-35 almayı belirtmelerinden itibaren özellikle Türkiye bence birinci öncelikle F-16 almalı. Neden F-16 almalı? Bakın bunu da size açıklıkla söylüyorum. Şimdi almış oldukları Rafale uçaklarının ondan sonra hava hava füzesinin menzili 200 kilometre. Ve biz buna en azından yakın olan F-16 Blok 72 veya 70'leri almalıyız en kısa zamanda. Onlara bırakmamalı. O da biliyor ki aynı şekilde bu dediğim füzeyi F-35'te kullanıyor. F-35'te kullanıyor. O da 200 kilometre. Düşünün biraz da tabii radara görüntüsü az. Şimdi bu caydırıcılığı niye bırakacaksınız Yunanistan'a? Diyeceksiniz ki benim için beka hangisi birinci önceliktir? Yani Milli Güvenlik Kurulu niye var? Niye var Milli Güvenlik Kurulu? Milli Güvenlik Kurulu oturacak, bekaları böyle 1, 1, 2, 3, 4, 5 diye çizecek. 1, 2, 3, 4, 5 diye çizecek. Ha benim için birinci öncelikle beka efendim şudur diyecek ve onu uygulayacak. Yani benim söylemek istediğim tavsiyem budur. Bu beni üzüyor. Bu beni üzüyor. Bir an evvel bu işi halletmesi lazım Türkiye'nin. Ondan sonra tabii ki alamazsak da olur. Bakın söylüyorum. Yani millet bazen yanlış da anlıyor. Yani ben caydırıcılığımızı muhafaza, rahat muhafaza açısından bunu söylüyorum. Alamasak da mesela bizim füze sistemlerimiz var. Karadan karaya. Ondan sonra sabit hedeflere diyelim ki Yunanistan'da, yani bunu katiyetle söylemek istemiyorum. Kışkırtıcı düşünce içerisinde olmak istemiyorum. Yani sabit hedeflerin tamamını yok edecek kadar füze sistemi kurarsınız. Ondan sonra o zaman caydırmış olursunuz, savaş olmaz.